Bugün sizlerle birlikte kafa şişirme oyunu oynayacağız. Yani Big Brain. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Yeşil kitapla hemen şişirelim kafamızı. Şişir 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 şişir. Çok az kaldı. Bu kadar yeter ya. Selamun aleyküm. 77K paramız oldu. Şimdi azıcık daha şey yapalım. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Böyle direkt para kasalım hem de. Hop, hop. Azıcık daha kasalım. Çok az kaldı. Şunu bir 10 yaparsak zaten bu 100 olmuş oluyor. Shop'a girelim bakalım, 150 kaldık bu. O zaman biriktirelim. Beynimizi iyice büyük yapalım. Hatta haritaya geçmeye bile çalışırız bugün sizlerle. Azıcık daha şişirsek yeter ya. Böyle zıplayalım. Hoppa. Buraya zıpladık. Oraya zıplamak için azıcık daha gerekecek. Tamam, geçtik burayı da. Aha, buraya da geçtik. Lan lan lan, düşüyorduk az kalsın. Bakalım. Lan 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 lan. Hoppa, tamam, buraya da geçtik. Azıcık kaldı. Şöyle bir zıplayalım. Lan lan lan, aşağı düşüyorduk. Aşağı düşüyorduk. Şuradan şuraya zıplayalım. Buradan buraya. Buradan şuraya zıplamak için azıcık daha gerekecek. Aslında buraya geçip buradan buraya zıplayıp buradan da direkt buraya. Buradan da buraya. Tamam. Azıcık daha şey yapalım. Selamun aleyküm. Artık azıcık daha yaparsak kafamın içi gidecek. Ay, kitap gidecek. Şuraya atlayacağım. Ah, tamam, atladım. Hadi bakalım sonra. Lan! Yer varmış lan orada. Lan lan lan, aşağı düşüyordu. Aşağı düştük.
Lan lan şuraya gitti ya. Gidemedik. Ya ben harbi geçeceğim lan buraya. Geçeceğim lan. İlk yere bile olsa geçeceğim. Şuraya zıpla. Yanlardan yanlardan gitmemiz gerekiyor, anladım ben. Top şuraya şuraya. Heh. Buraya. Ne kadar kaldı? Az kaldı. Sonra oradan şuraya şuraya şuraya. Tamam. Tamam buraya. Tamam buraya. Sonra buraya. Sonra lan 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 aşağı düşürdük. Heh. Şuradan şuraya. Tamam. Buradan buraya. Buradan buraya. Çok az kaldı. Oh, lan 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 en aşağı düştük. Ya yine düştük. Lan lan lan. Gittik ya. Ben buraya geçeceğim arkadaş. Ben burayı kafama taktım. Geçeceğim. Azıcık daha şöyle iyice beynimizi yapalım. Tamam. Daha basmayalım. Çünkü dolar. Son bir tane şöyle basalım. Hop. Lan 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 lan. Tamam. Hayır. Hayır hayır. Lan yine dokunduk yanlışlıkla. Aa geldik. Tamam geçtik biz oraya. Şöyle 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 yaparak. Şuradan böyle portaldan girebiliriz. Portaldan girdik. Lan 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 ta en başa gittik. Sat tamam. Oha. Ben hemen aşağı ineyim de bir şey yapalım ya. Şuradan ikinci kitabımızı alalım. Hop, aldık. Tamam. Daha bu hızlı yapacak. Evet. Hızlı yapacağı için azıcık para biriktirip hemen gidip şuraya gideceğiz. Sonra gide gide şöyle paramızı azıcık arttırıp beynimizi güçlendireceğiz. Tamam. Çok az kaldı bitmesine.
Hadi bakalım. Çok az kaldı. Tamam. Bitti. Şimdi buraya gel. Tamam. 68.000 paramız oldu. Acaba buradan beyin alıyormuşuz. Da buradan satıyoruz gibime geldi benim. Onun dönmesi gerekiyormuş. Hemen şuradan paramızı güçlendirdik. 100K paramız oldu. Şuradan şöyle. Tamam, gittik. Şimdi ilk önce gideceğiz, kendimizin beynini güçlendireceğiz. Güçlendiremiyoruz. Şimdi güçlendirebiliriz. Tamam. Nasıl lan? 1K. Tamam. Anladım. Neyse biz paramızı biriktirelim bari. Ne yapalım? Çok az kaldı aslında. Lan lan düşüyorduk az kalsın. Efendim kardeş. Git ya. Seninle uğraşamam. Çok az kaldı. Tamam. Burada satalım hemen. 175K. Hemen öbür kitap ne kadar ona bakalım. Lan direkt buradan dur lan. Lan buradan yükseltebiliyoruz. Tamam. Yükselttik. 102 oldu. Şimdi şuradan hop. Bu kaç lira? 500K. Oha. Neyse biz biriktirelim. Çok az kaldı. Şunu şöyle azıcık da şey yapalım. Tamam. Çok az kaldı aslında bitmesine. Kafamız gitti. Bir reset atayım 2 dakika. Tamam. Şimdi gidelim. Hoppa. Şuradan da şunu şöyle yapalım.
Neyse arkadaşlar, şunu da satayım. Hadi sizlere bay bay.